Kanalıma hoş geldiniz. Dizimizin yeni bölümünde neler olacak? Tüm detaylar ve merak edilenler sizler için analiz videomuzda. Leman'ın başına buyruk hareketleri ve kıskançlığından dolayı kendini kontrol edememe halleri Azade'yi iyice sinirlendirecek. Bu da Leman'ı konaktan kovmak olacak. Ama Sinan her ne kadar annesinin sözünden çıkmasa da Leman'a bunu yapmayacağını söyleyecek. Ve Sinan'la birlikte herkes de Azade'ye karşı çıkacak, Müge de annesini destekleyecek. Azade, Sinan'ın hayatına Ebru'nun tekrar girmesinden oldukça korkarak önlemler almaya çalışacak. Ama bu aşkın yeniden doğmasına engel olamayacak. Ebru'nun belalı kocasının gelişi de Sinan'ın onu daha çok korumasına neden olacak. Ebru her zaman Sinan'dan uzak durmaya çalışacak. Ama her seferinde Sinan'ın yardımını görmesi de Ebru'nun yeniden Sinan'a olan ilgisini artıracak. Bakalım yeni bölümle birlikte bizleri daha fazla neler beklemekte. Kalp Yarası dizimize destek olmak için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.